Siz gazeteci misiniz?
Sen
Allah aşkına. Acele etmeye gerek yok. Ben alıştık biz bu işlere.
Sana zahmet.
yirmi sekiz otuz bin lira civarında söylediler sadece tezgah.
Sen çek valla, o bilmiyorum, belki çekmemiştir o.
Ama yine yaptırmaya kalksam en az bir elli altmış bin lirayı mal olur.
O motor almaya gitti. Bu çekmiyor.
Yani bugün afet e, bayağı bir, hani biz yakın zamanda böyle bir şey görmemiştik. Geçen sene yine olmuştu bu e, sel. E, ben arkanızda görmüş olduğunuz dükkan sahibiyim. Fonex Erkek Kuaförü'nün sahibiyim. İki arkadaş olarak işletiyoruz biz burayı. E, biz Azdavay'ın e, yeterli olarak gideri de bulunmadığı için e, yani bu bu merkezi çoğunlukla su basıyor. E, burada üst mahallelerin gelen, üst mahallelerden gelen e, yağmurlar komple bu caddede burada biriktiği için e, dükkanlarımızda her daim su altında kalmakla karşı karşıya. E, Ya Azdavay'ın bir öbür öbür başına iki, iki tarafta dere var. Dere ıslahı bir türlü yapılmadı. Yani yapılı, geçenki afatta yapılacak denildi ama e, o dere ıslahları yapılmadığı için de biz burada her zaman e, bu durumla karşı karşıya kalıyoruz. E, sudan içeriye giremedik. Tezgahlarımız tabii ki zaten su altında kaldı. E, makinelerimizin çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz. Yani bugün bir tezgah yaptırmaya kalksak otuz kırk bin liraya mal oluyor.
Tamam, tamam abi. Eyvallah, tamam. O televizyonlar falan hep gitmiş. Tamam, teşekkürler. Eyvallah. Şey değil de bu. Yağmur yağacak gibiydi. Ben o anda eve gittim. Burada dükkanda yoktum. Eve gittim. Eve gittikten sonra yağmur yağdı. Dolu olmuş, mal olmuş. Anca geldik dükkana, baktık ki dükkan yarı belina dolmuş. Hadi zarar mı dersen bilmiyorum, Allah'tan takdiri de altmış yetmiş milyar lira falan bir şey var. Çünkü müşteri televizyonlar var, kablolar var, radyolar vardı falan. Onlar hep iş yapmış. Bitmiş, gitmiş yani. Bu alttakiler tamamen gitmiş. Neler varsa. Daha önceden de olmuştu.
Şimdi müşteri kaldık kahvede, dışarı çıkamıyoruz içeri.
Tamam oldu. Boşuna uğraşma.
Yok. Orada çok çamur, yığdı çamuru. Ben de köye gidemiyorum. Niye dersen çıkamıyorum ama kaldım. Uğur'un kahvede masanın üstünde Uğur'un kahvede. Ben kendim masada.
Merkez kahvesinin içi. Kıyamet kopuyor.
Ya sen şeye bak. Şeye, şeye. Gelin şöyle oturun. Vallahi kötü.